Size sorsam acaba Kur'an değiştirilmiş olabilir mi? Aradan bin dört yüz yıl geçti. Nasıl olur da ufacık bir bölümü dahi değiştirilmediğine inanırsın? Diğer semavi kitaplar zamanla tahrif edilmiş. Belki de Kur'an da onlar gibi tahrif edilmiş olamaz mı? Değiştirilmediğine inanıyorsan bunun delili gerçekten var mı? Yoksa körü körüne mi inanıyorsun? Ya da gerçekten değiştirilmiş olabilir diyen birisi bunun için bir delil var mı yoksa tamamen delilsiz bir şekilde mi bunu söylüyor? Hadi gelin buna beraber bakalım. Ortada bir delil yokken birçok insan bu şeye, yani Kur'an'ın değiştirilmiş olma ihtimaline inanıyorlar. Daha doğrusu değiştirilmiş olabilir diyorlar. Buna neden inanıyorlar peki? Aslında bu yanılgıya düşenler iki şey karıştırıyorlar. Bunlar imkanı zati ile imkanı akli. Yani bir şeyin mümkün olmasıyla mümkün olma ihtimalini karıştırmak ve buna göre hareket etmek. Örneğin bugün mesela dışarıya çıkacağınız zaman size bir araba çarpma ihtimali var mı? Evet vardı da, doğru mudur? Yani dışarıda yolda yürüyen her bir insan için bu ihtimal var. Ama bu ihtimal var diye biz dışarı çıkmamazlık yapar mıyız? Kesinlikle hayır. Yani bir şeyin vücut bulmasıyla olma ihtimali arasında çok büyük bir fark vardır. İşte Kur'an'ın değiştirilmesiyle değiştirilme ihtimali arasında da aynı fark vardır. Şimdi bu değiştirilmiştir diyenler ortada bir delil var mıdır? Yok. Eğer bir delil yoksa ihtimaller üzerinden gidemeyiz. Yani delilsiz davaya bakılmaz. Kur'an'ın değiştirilmediğine başka bir delil ise evrensel oluştur. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur eserinde bu konuyla alakalı şöyle söylüyor. Diyor ki Kur'an'ın şebabetidir. Her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor. Evet, Kur'an bir hutbe-i ezeli olarak umum asırlardaki umum tabakat-ı beşeriyeye birden hitap ettiği için öyle daimi bir şebabeti bulunmak lazımdır. Hem de öyle görülmüş ve görünüyor. Hatta efkarca, muhtelif ve istidatça mütebayin asırlardan her asra göre güya o asra mahsus gibi bakar, baktırır ve ders verir. Şimdi bin dört yüz yıl geçmesine rağmen her asırın insanına ayrı ayrı hitap edip her birine farklı işaretlerde bulunması, hiçbir çelişkiye girmemesi değiştirilmediğine bizzat delil oluyor. Bir dakika, sanki burada bir çelişki var gibi. Her asra hitap ediyorsa her asırda değiştirilmiş olamaz mı? Bu sorunun cevabını da bulmak için bulunan en eski Kur'an'a bakmamız lazım. Şu an günümüzde bulunan en eski Kur'anlardan biri de İngiltere'nin Birmingham Üniversitesi'nde iki bin on beş yılının Temmuz ayında dünyanın en eski Kur'an-ı Kerim'i bulunuyor. Bu Kur'an-ı Kerim kütüphanede bulunduğunda ilk başta ne olduğu bilinmiyor. Bilinmediği için üzerinde bir karbon on dört testi uygulanıyor ve beş yüz altmış sekiz ile altı yüz kırk beş yıllarından kalma olduğu, yani en az bin üç yüz yetmiş yıllık Kur'an-ı Kerim olduğu ortaya çıkıyor. Ve tabii ki günümüzdeki Kur'an-ı Kerim'le kıyaslandığı zaman birebir aynısı olduğu da ortaya çıkıyor. Zaten bir farklılık olsaydı inkarcılar bunu bütün dünyaya kesinlikle ve kesinlikle duyururdu. Şimdi elimizdeki deliller sadece bunlar da değil. Yani bu kadarla da kalmıyoruz. Yani Kur'an değiştirildi mi sorusunun cevabı sadece bunlar da değil. Yani bulunan bu eski Kur'an sadece bir tane de değil. Bununla beraber mesela Özbekistan'ın başkenti olan Taşkent'te Hazreti İbrahim Külliyesi'nde Osman Mushafı diye bilinen Hazreti Osman Efendimizin başında okurken şehit edildiği Kur'an-ı Kerim sergilenmektedir. Ve hatta mübarek kanı hala üzerindedir. Bunlar çok uzakta, ülkemizde yok mu diyenler varsa aynı şekilde Topkapı Müzesi'nde de sergilenmektedir. Bizzat gidip oradaki Kur'an-ı Kerim'e de bakabilirsiniz. Kur'an'ın değiştirilmediğine deliller sadece bunlar da değil tabii ki. Kur'an kendine başlı başına delil olduğu gibi onun hakkında yazılan eserler de başlı başına delil olmuş oluyor. Yani bugüne kadar yazılan takriben üç yüz elli bin tane tefsir, fıkıh kitabı, akaid kitapları yazılmıştır. Mesela bin iki yüz sene önce yaşamış İmam-ı Azam'ın eserleri, beş yüz sene önce yaşamış İmam-ı Rabbani'nin eserleri, sekiz yüz sene önce yaşamış Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin eserleri hala elimizde mevcuttur. Şimdi bu zatlar gibi yüzlerce zatların eserlerinden bakıp bugünkü Kur'an-ı Kerim'i karşılaştırdığımızda kendi eserlerinde izahı yapılan ayetlerden bizim günümüzdeki Kur'an'ın içinde olmayan tek bir ayet dahi yok. Ya da tam tersi bizim elimizde olup onların eserlerinde olmayan tek bir ayet dahi yok. Yani bugüne kadar yazılan tüm tefsirler Kur'an'ın değiştirilmediğine en büyük delillerden birisidir. Çünkü Kur'an'ı değiştirmek isteyen biri yazılan tüm tefsirleri değiştirmesi lazım ki fark edilmesin ki zaten bu da mümkün değildir. Kur'an'ın değiştirilmediğine delil sadece bunlar da değil tabii ki. Başka bir delil ise hıfz edilmesi. Hafızlık dediğimiz, yani Kur'an'ı hıfz etmek. Asr-ı saadetten bu zamana kadar gelen bir şey. Bundan sonra kıyamete kadar da Allah'ın izniyle de devam edecek. Dünyada en çok ezberlenerek nesilden nesile aktarılıp korunan tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Ezberlenerek korunması yazıdan daha etkilidir. Çünkü olası anlık bir tahrifte ezberden müdahale daha kolay ve daha hızlı olur. Çünkü sadece kağıt üzerinde kalsaydı, yani ezberlenmeseydi, yanlışın düzeltilmesi için esere başvurulması gerek. Ama ezber öyle değil. Anında müdahale edilebilir. Bunu kendinde de test edebilirsin. Doğru bir şekilde ezbere bildiğin bir surede yanında biri yanlış yapınca hemen fark edip müdahale edebiliyorsun. O yüzden Kur'an'ın hıfz edilip nesilden nesile aktarılması, Kur'an'ın bizzat korunması Ve değiştirilememiş olduğuna da delildir. Şimdi gelelim başka bir delile de. Kur'an'ın içindeki kelimelerin arasındaki hassas denge. Kur'an'ın değiştirilmediğine bir delildir. Kur'an yirmi üç senede parça parça indirilmesine rağmen tüm ayetler birbiriyle bir uyum ve nizam içerisinde ve hiçbiri diğerine zıt değil. Sadece bu değil, kelimelerin tekraratında bile hassas bir denge var. Mesela kadın ve erkek kelimeleri Kur'an-ı Kerim'de tam otuz üçer defa geçmektedir. Mesela ceza kelimesi yüz on defa geçerken mağfiret kelimesi, yani bağışlanma kelimesi onun tam iki katı olan iki yüz otuz dört defa geçiyor. Mesela gün kelimesi üç yüz altmış beş defa. Aynı şekilde ay kelimesi tam on iki defa. Dünya ve ahiret kelimeleri yüz on beşer defa. Zarar ve yarar dokuzar defa. Melek ve şeytan seksen sekizer defa. Cennet ve cehennem yetmiş yedişer defa. İman ve küfür yirmi beş defa geçmektedir. İşte bu hassas nizam Kur'an'ın değiştirilmediğini gösterir. Çünkü yirmi üç sene farklı sebeplere binaen nüzul olmasına rağmen bir bütün şeklinde bu nizam şaşmıyor. Bu da onun değiştirilmediğine delil olur. Değiştirilse bu hassas denge zaten bozulurdu. Son olarak da eğer gerçekten Kur'an değiştirilmiş olsaydı bu nasıl olurdu? Eğer böyle bir şey olsaydı Kur'an'da iki farklı ayetler değiştirilmiş olurdu. Mesela aynı düşmanla defalarca savaşa çıkıyorsun ve her zaman aynı yerden saldırıyor. Ne yaparsın? Bir değişiklik yaparsın değil mi? Çünkü hep aynı yerden saldırdı, onun tekrardan aynı yerden saldıracağını gösterir. Eğer Kur'an'da da bir değişiklik yapılsaydı değiştirilen kısımlar ateistlerin veya işte İslam karşıtı görüşlerin her zaman tenkit ettiği ayetler olurdu. Çünkü devamlı bir şekilde aynı ayetleri tenkit ettiklerinden dolayı biz bugün Kur'an'ı değiştirecek olsaydık o ayetleri değiştirirdik de bir daha aynı yerden tenkit yemeyelim. Şimdi bununla beraber eğer Kur'an değiştirilmiş olsaydı ve bunu da Müslümanlar yapsaydı ilk başta dini yaşamakta nefse ağır gelen ayetler olurdu. Mesela namaz, oruç, zekat, zina gibi meselelerle oynama yapardı. Ama bakıyoruz ki bunların hiçbirine en ufak bir değişiklik yok. Demek ki hangi yönden bakarsak bakalım Kur'an'ın değiştirilmediğini bizler çok net bir şekilde de görebiliyoruz.